Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün eğitici video ile sizlerleyiz. Ee, çok uzun süredir yorumlara vesaire bir şekilde motor ve arabanın nasıl sürüldüğünü, yani çok basit bir şekilde benim anlatımımla e, öğrenmek istediniz, duymak istediniz. Ben de sizleri kırmadım. Bugün size e, yaklaşık üç beş dakika içinde motor sürme garantisi veriyorum. Ee, öncelikle şöyle bir motoru tanıtacak olursak, e, bu motorumuzu daha önce e, şeyde kullanmıştık. Bu egzoz videosunda falan yıllardır yatan bir motorumuz vardı. Aslında o motor bu. Şimdi sizlere bu motorun ufak tefek özelliklerinden bahsedeyim. Bu motor stabil, herkesin öğrenmek için e, başlayabileceği çok ideal bir motor. E, Çin malı, hem ucuz, yaklaşık piyasası iki iki buçuk civarı. E, beş ileri vitese sahip bir motor, yüz elli C C. Yani tam öğrenmelik motor hangisi derseniz, yani başlangıç motoru dedikleri motorda ben direkt bunu gösteririm. Çünkü cidden çok ucuz bir motor. E, Çin malı kalitesini şu an tartışamayız ama ben sadece e, öğrenme kısmından bahsediyorum. E, şimdi öncelikle motorun genel aksamlarını öğrenecek olursak, şimdi motorun üstüne oturduk. Motorun üstüne oturduğumuzda e, sol fren, yani fren demeyeyim de sol pedal diyeyim. Bu debriyajdır arkadaşlar. Soldaki debriyaj. Ee, sağdaki ön frendir. Sağdaki ön frendir. Ee, şurada sağ ayağınızın şu bastığınız şey ise bu da arka frendir arkadaşlar. Yani frenler motorun sağında, vites aksamı motorun solundadır. Ee, şimdi burada debriyaj var dedik de biz bunun vitesini nasıl değiştireceğiz? Şimdi biz biraz motoru pislettik ama e, şurada ayak basma pedalı vardır. Buna bastığınız zaman vites bire geçer. Şu şekilde yukarı doğru yaptığınızda iki, üç, dört, beşe geçer. Yani şöyle uygulamalı göstereyim. Şu an vites birde en aşağıdayken yukarı doğru iki, üç, dört ve beşe çıkar. beşe çıkar. E tekrar hızlı giderken vites düşürmek istediğiniz zaman tekrar aşağı doğru beş, dört, üç, iki, bir şeklinde aşağı indirebilirsiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi bunu yapmak için de öncelikle e, motoru, yani debriyaja basılı tutmanız gerekiyor tabi. Araba sürmeyi biliyorsanız motor sürmeyi de yüzde doksan yarım saat içinde öğrenirsiniz. Çok zor bir şey yok. Ee, şimdi bir de vites aksamını anlatırken şöyle arada bir ışık yanar. O da mesela kontağı açtığımızda şurada bir N ışığı vardır. Bu vitesin boşta olduğunu gösterir. Ee, vites boşta ne zaman olur? Tam bir ile ikinin arasında böyle bir çıt bir mesafe vardır. Yani şura, şurası ben öyle göstereyim size. Şu an vites birde, şu an ikide, tam arada bir boşluk. Şu an bakın vites boşta. Ee, vites boşta olduğu zaman ne yapıyoruz? Kontağımızı açtık. Şu aktif olması gerekiyor. Yani şu alt tarafta olması gerekiyor. Ee, vites boştayken debriyaja basıyoruz. Debriyaja bastıktan sonra şuradaki şuna basıyoruz.
Tabii birazcık da gaz veriyoruz şey yaparken. Şu an motorumuz çalıştı. Bakın şu an vitesimiz viteste. Bunu boşa alıyoruz. E, motorumuzu çalıştırdık. Şu an vitesimiz boşta. Motor ileri geri hareket ediyor. E, şimdi vitesi bire alıp motoru nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. E, debriyaja bastık. E, vitesimizi bire aldık. Şu an vitesimiz birde. E, bunu aslında hiç gaz vermeden şöyle debriyajı yavaş yavaş bırakarak da motor hareket ediyor. Bakın hiç gaza dokunmuyorum. Sadece debriyajı bırakıyorum. Zaten motor hareket ediyor. Bakın şu an gidiyorum. Hiç gaz vermiyorum. Şu an zaten motor kendi devrini buldu. Ee, tekrar frene basıp eğer gazla kalkmak istiyorsam, hızlı bir kalkış yapmak istiyorsam ee, gaz veriyorum. Gaz verirken e, yine bu debriyaj ayarını güzel yapmam gerekiyor. Hafif gaz verirken debriyajı yavaşça bırakıyorum ve gidiyorum. Daha hızlı bir kalkış yaptım. Ee, özellikle hızlı gittiğiniz zaman e, tam arka fren ya da tam ön frene de basmamı, basmamanızı tercih ediyorum. E, çünkü tam arka frene basarsanız arkası kayar. Tam ön frene basarsanız zınk diye önü kayar ve çok ciddi kazalara sebebiyet verebilir. E, sesimin duyulması açısından motoru stop edeyim. Ee, dediğim gibi çok hızlı giderken birden arka ve ön freni aynı anda, yani ayrı ayrı zamanlarda basmıyoruz. İkisini dengeli bir şekilde e, şu şekilde hem arka hem ön freni aynı oranda basarak ya da bunun farklı teknikleri var. Hızlı durmak istiyorsanız farklı teknikleri var. İsterseniz onun için de farklı bir video çekebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere motoru sürmek bu kadar basit. Şu an hepsini bir genel tekrar yapmak istersek e, kontağımızı açıyoruz. Vitesimiz boşta. E, marşa basıyoruz. Hafiften gaz vererek debriyajı yavaşça bırakıyoruz ve gidiyoruz. Motosiklet kullanmak bu kadar basit arkadaşlar. Hiç böyle gözünüzde büyütmeyin. Yani yüreği olan varsa direkt altı yüzlük makineyle de başlayabilir. Ama her zaman bu tarz küçük bir makineyle başlanılması tavsiye edilir. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ön kaldırma videosunu da çekeyim derseniz, yani çekmemi isterseniz bunu yorumlara belirtin aşağıya. Ee, eğer çok yorum gelirse, çok talep gelirse mo- motosiklette nasıl ön kaldırılır, e, tek tekerde nasıl gidilir bunu da size göstereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, <laughs> yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.